Buradan gel gel.
Beraber gidelim.
Buradan.
Aynen.
Hiç ayrılmadık.
Çok memnun oldum.
Görüşmek üzere.
Sağ olun, görüşmek üzere.
Şu kapıdan
Oradan hemen gidelim.
Muhtemelen onu çağırır diye düşünüyorum. Sizce?
Bence de.
Çok odaklı geldi bu arada.
İt.
O zaten
Oradan sana yardımcı olurlar.
Teşekkür ederim.
Yeliz direkt
Görüşürüz.
Tamam dedi. bu dedi yani.
Ama var ya kıyamet
Ben biraz tanıdıysam.
Kıyamet ko. Gel buraya gel. Sen hiçbir şey etkilendin mi?
Ne oluyor?
Bir şey söyleyeceğim ya şey...
Bak hiç ummadığın anda oluyor işte diye bize
gelen her çocuk çok yakışıklı.
Ne oluyor? Çılgınsın var.
Vallahi yakışıklı Yeliz.
Bir şey söyleyeceğim ya Murat kalkıp ya biz
Kapıdan geçerken orada ay bakışları.
Ama etkileyici çocuk.
Değiller.
Aurası çok yüksek.
Çok korkunç bir şeyin içine girdim.
Peki Murat aklına geliyor mu Yeliz?
Ne yapacağım?
Şu an ne yapacaksın Murat'a karşı?
Evet, ne yapacaksın? Aşkım Çünkü Murat sana diyecek ki biz tanışma
Hayır, bir de daha yeni Yeni aday gelse ne yaparsın?
Tanışma yoluna girmek
Ama hani sana
yeni aday gelse
O yolda ilerliyorduk.
Bir de yeni konuşmuştunuz, beklemiyorum, istemiyorum.
Yo Yeliz söylemişti zaten, tanırım ki önüme taş koymam.
Hayır, sonlarda söylemedi öyle bir şey ya.
Ama Yeliz nereden bilsin arkadaşlar bu kadar etkileneceğini?
Ama ben bu kadar etkileneceğimi nereden bileyim?
Etkilendin, kabul ediyorsun.
Ay, çok kötüyüm. Hala bak şu an gitti, çocuk yok burada. Ben
Yani Murat'a vaatte bulunmadı sonuçta.
<laughs> Gidiyorum.
Yani onu çok beğeniyorum, çok yüksek duygu hissediyorum demedi ama tabii ki de Murat.
Murat'a yoğun olmadığımı söylüyordu.
Ama Murat kendini çektiğinde de bir yola girelim diye giden de sen.
Üzülecek mi?
Yeliz'in gelmesini istiyorum.
Selam.
Selam. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok gerginim.
Hala titriyorsun herhalde.
Evet, sen gittikten sonra da bu arada hani dürüst konuşacağım. Bir etki kaldı üstümde, bir aptallaştım diyebilirim.
Ben de belli etmemeye çalışıyorum ama ayaklarda böyle bir titreme vardı, oldu yani. <laughs> Normalde hiç böyle bir insan değilim.
İzleyip mi? Yani beni görüp beğenip mi geldin burada mı?
Yani storylerde illaki gördüm birkaç kere. Burada geçerken daha çok dikkatimi çektin. Herhalde bir de renk kombinasyonu falan görünce öyle bir...
Ay evet, bu arada nasıl denk geldiyse.
Nasıl denk geldi? Şans.
Sana bahsetmem gereken bir şey var. Benim burada tanıma yolu, tam anlamıyla tanıma yolu dememiştim ama arkadaşlık üzerinden biraz da samimi bir diyalogta Murat'la görüşüyordum bu evde. Onun duyguları bana karşı çok yoğundu. Ben o kadar yoğun değildim. Öyle bir şans veriyordum hani ilerlediği süreçte belki yoğunlaşırım diye. Şimdi sen geldin. Ben aptallaştım. Yani...
Kum saatini herhalde çevireceğiz demişler.
Aa.
<laughs> Çevirmesek de olur ama.
<laughs> Aklım kaldı bende. <clears throat> Ne diyordum? Gitti her şey.
Murat'la ilgili bir şeyler anlatıyor.
Dediğim gibi onu üzmek istemiyorum. Ama senden aldığım bu etkiyi de gizleyemem. Gerçekten etkilendim. Kafam karışık. Ne olacaksa Murat üzülmeden olmasını istiyorum.
Anladım. O zaman zaman gösterecek onu.
Senin düşüncen. Evet, en iyisi bence de zaman.
Ya sen Murat'la baş başa oturup konuşacaksın. Ondan sonra yani şu an sen ona tanıma yolunda bir
İlerleme var.
Yani ümit gibi bir şey verdiysen onu bilemem.
Tanıma yolu ümidi vermedim. Arkadaşça diyalog kuruyorduk ama o yöne doğru ilerliyordu. Yani düz normal arkadaş değildik, samimiydik. Flörtümsü, flörtvari diyaloglarımız vardı. Yani evdeki şipim oydu diyebilirim. Ve bana karşı çok yoğun duyguları vardı. O yüzden ben o kadar yoğun değildim ve korkularım vardı. Korkularımı işte arkadaşlarımıza anlattığı şeylerden duya duya korkularım geçti. Hani gerçekten yoğun duygu hissettiğine inandım. Dedim ki hani bir şans vereyim, belki ben de yoğunlaşırım. Ama sen geldin.
Benim hakkımda bilmek istediğin bir şey var mı peki?
Var. İlişkide nasıl bir adam oluyorsun?
İlişkide genel olarak yani sadık bir insanım ben. Karşımdaki kişiye yani bir şey hissediyorsam hayatta kendimden daha çok ona da değer veririm. Öyle bir insanım.
Anladım. Peki sence olmazsa olmaz nedir bir ilişkide?
Benim için yalan.
Yalanın olmaması gerekiyor.
Evet, benim için en önemlisi olan yalan ve saygı. Saygı bittikten sonra hiçbir şey telafi olmuyor.
Senin merak ettiğin bir şey var mı?
Senin için? Ben aynı soruyu sorayım sana.
Benim olmazsa olmazım bir ilişkide iletişim. Beni anlayabilmeli, cümlelerimden neyi bahsettiğimi anlamalı. Yani.
Kafası basmayan bir insan istemiyorum demek istedim.
Ay salağa asla tahammül edemem.
Vallahi benim de yok.
<laughs> Salağa asla tahammül edemem. Sen aslana boğasın değil mi?
Evet.
Aslana boğa iyi. Zeki olur, sabit fikirli olur, özgüvenli olur. Başka merak ettiğim bir şey var mı?
Oğlak burcuydun.
Yükselenim boğa.
Yükselenin boğa. Senin hayatta vazgeçemeyeceğin şeyler neler?
Kişi olarak ablam. Bir ilişkide ise hani beni bağlayan şey, bir ilişkide benim vazgeçmeme engel olan şey de Bağlılık, alışkanlık. Alıştığım an bırakamam. Alışkanlıklarıma bağımlıyım yani ve hayatımdaki adama bağımlı oluyorum. Çok değer verdiğimde, sevdiğimde. Eğer bağımlı olursam vazgeçemem.
Senin uzun bir ilişkin oldu mu?
2 tane oldu. İkisi de 1,5 yıl sürdü. İkisi de çok zorlu, acılı ve toksikti. Yani bir erkek tarafından hiçbir zaman bir ilişkide mutlu edilmedim diyebilirim. Evet, o mutlu ilişki, o düzgün, toksik olmayan sağlıklı iletişimi tatmadım. Flört falan oldu da o uzun ilişkilerimde tatmadım.
Belki bu saatten sonra tadarsın.
Belki. Beni çok geriyor bakışların. <laughs> Peki bir tepki alırsan ne olacak?
Yani sonuçta konuşarak anlaşabiliriz. Hepimiz insanız. Yaşayıp göreceğiz. Yani nasıl bir ortam olduğunu bir anca Dediğim gibi bugünü geçirdikten sonra veya bugünün sonuna doğru tamamen anlamış olurum.
görünce. Seninle konuştukça bu arada rahatladım.
Bana da biraz öyle oldu.
Evet, Evet, o ay sen gittin.
ama içeride çok kötüydüm. Ben mi konuşuyordum, başkası mı konuşuyordu bilmiyordum yani.
Sen gittin, ben titreye titreye böyle geri geçtim, oturdum. Gerçekten garip bir his.
Evet.
Hayatımda belki bunu bir kere veya iki kere yaşamışımdır. Yani uzun zamandır tatmadığım bir his diyebilirim.
Sevindim bunun için.
Gitti.
Değil mi?
Evet. Ay çok gerildim. Peki o zaman görüşmek üzere.
Tekrardan
Kendine iyi bak.
Sen de öyle.